Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz Mining Architect. Evet arkadaşlar, Mining Architect uzun zamandır beklediğimiz bir proje. Atomic Hub'la sorunlar yaşadıkları için uzun zamandır çıkamıyordu. Çünkü oyun içerisinde direkt olarak Bitcoin, Ethereum vesaire bunları farmlayabileceğiz. Şöyle aşağı indiğimizde bu arada bu takım section'ına gelince göreceksiniz Farming Tales'ın yapımcısı olan Nodo firması bu projeyi yapıyor. yirmi yedisinde proje açılacak. yirmi yedi Ocak'ta. Şimdi About kısmına geldiğimiz zaman Social Mining Game Project N F T Based almış durumda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada açıklıyor. Hardware'lar, oyun içerisinde yapacağımız şeylerle beraber Bitcoin, Ethereum vesaire bunları kazabileceğiz ama bu sadece bir tarayıcı oyunu değil arkadaşlar. Gerçek hardware'lerin kullanıldığı Iceland'de gördüğünüz gibi Real Mining Farm, yani bildiğiniz bir e, mining farm kurmuş durumdalar şu anda. Büyük bir fabrika. Bu fabrika üzerinden mining yapabileceğiz. Gerçekten de bunları alabileceğiz. Burada tool'lardan bahsetmiş. Gördüğünüz gibi Rare var, Epic var. Bu arkada Common var. Gördüğünüz gibi Zack Miner vesaire. Bunların hepsini N F T'ye çevirmişler. Mining the Future demişler. Mining Green, Clean Energy Community. Burada Mining Green'den bahsetmiş. Bu muhabbeti biliyorsunuzdur. Daha önce çok muhabbet, yani sıkıntılar çıkmıştı. Bu Elon Musk'ın hatta Bitcoin'i kötülediği dönemde bu muhabbet vardı. Tamamen doğa dostu, e, temiz enerjiyle mining yapıyoruz diyorlar. Bunların zaten izinleri alınmasaydı proje zaten çıkmazdı arkadaşlar. iki bin yirmi ikide gördüğünüz gibi birçok şeyi Quake üçünde ve Quake dördünde yaptılar. Şu anda iki bin yirmi üçe geliyoruz ve burada gördüğümüz kişileri takım kısmında tanıyoruz arkadaşlar. Johnny Slot'u bilmiyorum ben tabii ki de. Lycos'u görüyoruz burada. Bruce the Ghost'u görüyoruz. Xander var marketing kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu isimleri başka projelerden de tanıyoruz. Info inxstudios nokta com demiş. Gelin şöyle bir bakalım oyun nasıl olacak. White paper'ına giriyoruz sizlerle beraber. Vision and Values demiş. Burada yine bakın gördüğünüz gibi ormanla alakalı, yani yeşili sevdikleriyle alakalı bir durum var. Yani tamamen doğa dostu bir şekilde mine yapabileceğiz. Burada da gördüğünüz gibi gerçek dünyada mine yapabilmenizi sağlayacak bir proje oluyor arkadaşlar. Vizyonumuz budur. Tabii ki mining green together. Bunu doğa dostu bir şekilde yapmaktır bizim amacımız diyorlar arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi herkesin kendi opportunity'si, yani kendi seçimi olacak. Ya küçük ya orta ya da çok büyük bir mining farm kurabileceksiniz diyor. Buradaki enerji muhabbetinden yine bahsetmiş. Dediğim gibi sizlere enerji tamamen temiz ve beraber sizlerle beraber çalışacağız. Sizlerle beraber iş yapacağız diyor. Business yapacağız diyorlar arkadaşlar. Meet the Team kısmına geldiğimiz zaman e, burada ben Lycos'u tanırım. Lycos'u bilirim. Yani Bruce da var tabii ki burada bildiğimiz. Xander var marketingle ilgilenen ama o sadece marketing kısmında olduğu için koyulmamış herhalde ama ben burada Lycos'u bilirim dediğim gibi. Johnny Slot'u tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Fakat Lycos bizim için bu projede zaten büyük bir yapı taşı.
Öyle diyebiliriz. N F T'ler kısmına geldiğimiz zaman burada miners'ları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu miners'larda da B T C Miner Series var gördüğünüz gibi. Bunlar bakın Ark Miner, B T C Miner, B T C Miner, bunların hepsi Epic, Common, Legendary. Tabi burada şu anda hardware'ları, serileri vesaire bunlar girilmemiş ama bunlar da hallolacaktır diye düşünüyorum. Burada B T C Miner Series'te arkadaşlar yüz G P U, yüz G H olarak saniyede bize yansıyacak gördüğünüz gibi. G H per N F T, her N F T için bir G H power'ı olarak hesapladığınız zaman burada bir tanesi düşüyor arkadaşlar. doksan dokuzu tamamen bize geliyor. Bunu oyun içerisinde zaten gördüğünüz zaman daha çok anlayacaksınızdır. yirmi yedisinde zaten oyun açılıyor. Sizler de göreceksiniz. V I P Pass kısmına geldiğimiz zaman iki tane pass'imiz var. Bir tanesi Silver Pass, bir tanesi Golden Pass. Bu videoya özelde bir tane Silver Pass çekilişi yapabilirim. Her gün saat dokuzda yayındayım. Silver Pass'ler çekiliş olacak, emin olun. Bunların parçalarını çekiliş yapacağım. En olmadı bunları da sizlere göstereceğim zaten arkadaşlar. Silver Pass'i olanlar Early Access to Mining Architect Sales'a katılabilecekler. Golden Pass'i olanlara özel discountlar ve özel kazançlı durumlar elde edecekmiş Gold Pass'ler arkadaşlar gördüğünüz gibi. U P S ile alakalı bir durum yok. Buradan reward claim muhabbetini yazmışlar. Sadece dekorasyonlar olacak, olacakmış oyunun içerisinde. Şimdi bunlara baktığımız zaman The Architect Hash olarak koymuşlar. Bu normalde mining muhabbetlerinde hash muhabbeti vardır. Mining ile ilgilenen kardeşlerimiz bilirler. Burada da bizim token'ımızın adı Architect Hash olacak arkadaşlar. Ve Ark B T C olarak da var. Gördüğünüz gibi yirmi dört saatte ne kadar kazım yapılabildiğini gösteriyor. Bu Bitcoin bazlı tabii ki. Ee, burada da bir tane spesifik unit'in örneğini vermiş bizlere arkadaşlar. Yani sizlere tamamen sizlere bağlı bir şekilde olacak bu oyunun muhabbeti. Yani küçük bir mining farm kurmak istiyorsanız küçük, büyük kurmak istiyorsanız büyük kurabileceksiniz arkadaşlar. Mining and Redeem kısmında baktığımız zaman bakın burası çok önemli. Burada oyun içerisinde çıkardığınız tokenları upgrade'lemeye de kullanabileceksiniz. Ekstra olarak Wax Network'ünde arkadaşlar trade'leye de bileceksiniz ve bakın bu çok önemli. Oyun içerisinde Bitcoin, Ethereum ve gelecekte hangi coin'e kazma gelirse gelsin bilmiyoruz ama bu external wallet'ınıza direct olarak yollanabilecek. Yani bu oyun Wax üzerinde sıkışıp kalan bir oyun değil arkadaşlar. Bitcoin farmladıysam Bitcoin alırım. Ethereum farmladıysam Ethereum'u direkt external wallet'ımıza, yani bu da nedir? MetaMask'tir, işte Binance'dır, direkt olarak çekebileceksiniz. Bu mükemmel bir özellik. Şimdi burada tokenomic kısmına geldiğimiz zaman da iki tane token'ımız var demiştik. Bu Architect coin'inle alakalı coming soon demişler ama bu oyun içerisinde kullanılacak coin, ben size söyleyeyim. Ark B T C ile de muhtemelen burada real mined farm kurabiliyoruz. Bakın e, onları işte upgrade'de falan da arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar tamamen yanacakmış. Bitcoin yani Architect, Ark B T C'yi kullanacağız yani öyle bir durum var. Trade it on Wax Market demiş. Trade'inizi zaten Wax Market'te yapacağız. iki bin yirmi üç kısmında başlıyor. Net başlıyor. Quake one'da V I P Pass Sale'lar başlayacak. Proje teslim edilecek. Tekrar bir V I P Pass Sale olacak arkadaşlar. Ondan sonra direkt miner'ların sale'i açılacak. Dekorasyon sale'i açılacak. Quake ikide swag Sistemimiz aktif olacak. Bakın, landing on Cosmos and Rebus chain. İki tane ayrı chain'e, Cosmos'a ve Rebus'a da açılacağız. Ardından Collaboration for New e, dekorasyonlar diyor. Yeni mining hardware'lar diyor. Yeni oyun lokasyonu, yeni mining hardware diyor. Yani yeni yerler de kuracaklar. iki bin yirmi dörtte de arkadaşlar tamamen Iceland içerisinde kurulu büyük bir farm yeri olacak. Gördüğünüz gibi burada da projenin içerisinde kişiler, buradan gerçek kişiler gerçek rewardlar alacak diyorlar. Play, mine and earn oluyor bu oyunda arkadaşlar. Project Duties kısmına geldiğimiz zaman da tamamen transparan bir şekilde bütün information'ları bulabileceksiniz. Liquidity pool'unu, swap sistemi ne olursa olsun hepsi kullanıcılarla paylaşılacak arkadaşlar. Gelelim ki duties kısmına, user'lar ne yapacak? Proje budur. User'lar da arkadaşlar buradaki N F T'leri, işte proje tokenlerini alacak, satacaklar, kendilerini geliştirecekler, kendilerine real bir business, business yani gerçek bir iş kuracaklar gördüğünüz gibi arkadaşlar ve hiçbir şekilde de oyun içerisindeki walletlarından kimsenin hiçbir aseti, şusu busu çalınamayacak çünkü bu tamamen Mining Architect sorumluluğunda olacaktır gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olay bu. Mining Architect bomba gibi geliyor. Şimdi bir Discord'larını atıyorum. Gördüğünüz gibi Discord'da bu arada oyunla alakalı videoları bulabilirsiniz. Gameplay, şöyle bir açalım gameplay'ini sizler için. Buradan login yapıyorsunuz, giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi yatağınız olacak, köpek falan, mining rig. Burada önemli olan şey tabii ki de bizim kazancımız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hardware'ları kuracağız. Burada mining yapacağız. Bakın, rigleri buraya kuruyor vesaire. Bunlar tabii rarity'sine göre değişiyor. Bunu da girip izleyebilirsiniz. Bunlar da gördüğünüz gibi bazı N F T'ler. Ve sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. V I P Pass Blend'i için burada şöyle bir durum olacak. Bazı görevler olacak, bazı eventlar burada sizlere belirli parçalar verecekler. Gelin bakalım. Mesela bakın, nedir bu? Şu anda bir parçanın nedeni on beş dolardan satılıyor. Bence bu daha da yükselecektir. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Ama ve lakin bu parçalar gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, iki, üç ve dört olarak satılıyor. Bunu peki ne yapıyoruz? Nefty Block'a giriyoruz. Eğer ki bütün parçalara eriştiyseniz arkadaşlar, Nefty Block'a girdikten hemen sonrasında wallet'ımızı bağlıyoruz. Hop, bir bağlansın bakalım, tamam. Şimdi şöyle auto select dedim. Gördüğünüz gibi blend diyorum ve V I P Silver Pass'imi alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü parçam olduğu için V I P Silver Pass'imi direkt olarak aldım. yirmi yedisinde zaten satış olacak. O döneme kadar benim V I P Pass sale'im var. Kafam rahat diyebilirim. Ama ben ne yapacağım? Bugün canlı yayında da bir tane Silver Pass çekeceğim. Gelecek süreçte de yine Silver Pass'ler çekeceğim. Bu Silver Pass'ler ne kadar olur bilmiyorum. Gold Pass ne kadar olur onu da hiç bilmiyorum. Çünkü proje gördüğünüz gibi proje inanılmaz iyi bir proje arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama bizim long term partnerlerimiz uzun zaman önce zaten long term'e gelmişlerdi. Discord adresini de aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Buraya bir Hi from Mekoverse yazarsanız eğer ki gelecek süreçte yapacağım çekilişlere de katılma şansınız artar. Şu anda canlı yayına da bir yandan yolluyorum. Discord'a girip Hi from Mekoverse'leri alırım. General Chat'ten bir like olsa da kalp alalım. Şimdi ben canlı yayında bir tane daha V I P Pass Sale V I P Pass çekilişi yapacağım. Silver Pass. Bir tane daha o yüzden blend ediyorum arkadaşlar. Proje açıldığı zaman daha net bir şekilde sizlere kazanç hesabıyla beraber her şeyi yaparız. Çünkü zaten biz de projenin içerisinde yer alacağız. Twitter adreslerini de buradan gösterelim ekstra olarak. Ben de takip etmemiştim. Şöyle bir takibe alayım. Gördüğünüz gibi daha çok yeni, çok taze, en başta da biz varız. Bu videodaki hiçbir şeye yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır. Görüşmek üzere.